Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine nokta atışı Bitcoin analizi yapmaya biz devam ediyoruz. Dünkü videoda ne dedik? Bitcoin 44.487 dolar seviyesinden satışı yedi dedik arkadaşlar. Ve düşüşün hangi seviyeye kadar gelebileceğini söyledik. Ne dedik? 40.875 dolara kadar ilk etapta düşüş gelecek ve 40.875 dolar seviyesinin de sağlam bir destek seviyesi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ne dedik? Buraya kadar bir satış gelecek. Kırılım gelmesi durumunda düşüşün derinleşeceğini belirttik ve dediğimiz gibi de oldu. Yine nokta atışı analiz yaptık. 39.283'e kadar bir geri çekilme geldi ve 40.875 altında da kapanış geldi arkadaşlar. Bu seviye çok kritik. 40.875 altında kapanış gelmesi demek arkadaşlar düşüşün devam edeceği anlamına geliyor dedik. Öncelikle 39.283 desteğini deneyeceğiz. Yani 40.000'de kalmayacak veya buradan bir tepki de almayacak Bitcoin. İlk etapta 39.283'ü deneyecek arkadaşlar. Kırılma durumunda 38.641 ve oranın kırılması durumunda 37.973. Burası ara bir destek. Sonrasında 37.583. Düşüş nereye kadar gelecek diye soracak olursanız arkadaşlar, düşüş tam 36.575 1 dolara kadar gelecek 40.875'in ardından. Yani bizim sıradaki hedefimiz 36.571 dolar seviyesi. Tepki gelmesi durumunda zaten orası da günlük bazda alt Bollinger bandına denk geliyor. Tepki gelmesi durumunda direnç seviyelerini takip ederek tekrar bir analiz yaparız. Ama düşüşün derinleşmesi durumunda bizim 29.500 hedefimiz hala devam etmektedir arkadaşlar. Buraya kadar bir geri çekilme gelebilir. Altcoin'ler üzerinde analiz yapmıyorum şu düşüşlerin derinleşeceği sıralarda. Çünkü hangi altcoin'de analiz yaparsanız yapın, Bitcoin ekside olduğu sürece veya Bitcoin bir düşüş trendinde olduğu sürece veya Bitcoin'in düşeceği kesinleştiği takdirde altcoin'lerde kesinlikle birkaç nadir altcoin hariç bir hareketlenme olmaz. O yükselen altcoin'lerde manipülatif yani hareketler sergiler arkadaşlar. Kesinlikle piyasadan ayrışır veya ekstrem bir para girişi olur ki o altcoin'lere. O da birkaç tane olur yani. Bütün altcoin'lerde de değil arkadaşlar. Onun için altcoin'lerde kesinlikle şu anda analiz yapmıyorum. Hala piyasanın düşeceğini düşünüyorum ve öncelikle 36.500 doları göreceğimizi belirtiyorum arkadaşlar sizlere. 40.875 altında kapanış da geldi arkadaşlar. Defalarca kez teyit etti 40.875 altındaki kapanışı. Düşüş 36.500 dolara kadar derinleşecek. Sonrasını takip edeceğiz arkadaşlar ki 36.500 altında kapanış gelmesi de zaten Alt Bollinger, günlükte alt Bollinger bandına denk geliyor. Ama aylıkta orta Bollinger bandına denk gelmiyor. Düşüş derinleşir. Tekrar orta Bollinger bandını deneriz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz eğer bir like bırakmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.